Bunlar çok tehlikeli. Her algıyı yaparlar e, ve sindiriyorlar. Neden? Demin dedik ya, sosyal medya bunların elinde. Ana akım medya bunların elinde. Tamamen kontrolü ele geçirmişler. Dizi ve sinema platformlarının tamamı bunların elinde. Tiyatro alanında bunlar çok aktif. Yani senaristlerine varana kadar eşcinsel artık. Bizim böyle severek izlediğimiz ensest ilişkiler, gayri ahlaki roller, yayınlar. Bunlar sabah akşam sapkınlık pompalıyor. Sabah akşam ahlaksızlık pompalıyor. Şimdi bu dalga dalga geliyor. Şu anda Türkiye'de çok yoğun bir şekilde sinsice bu proje hayata geçiriliyor. Ama çok sinsice yani. İşte bu romanlarda var, çizgi filmlerde var, diğer medya platformlarında var. Yani Disney Plus'ta var, Netflix'te var, TikTok'ta var. E, Sosyal medyanın hemen hemen her alanında bunlar eşcinsel karakterlerin hepsini çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Buradan zihinaltı operasyonu çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Haliyle e, kısacası şunu söyleyeyim. E, hastalıklı, ruhsal bunalımlı, sinir uçları yok edilmiş, milli ve İslami hafızası silinmiş, yönsüz, rotasız, istikametsiz, milliyetsiz, vatansız, zürriyetsiz, cinsiyetsiz, ailesiz bir millet oluşturmak istiyorlar. Yani
Yesinler, içsinler, eğlensinler.
eğlensinler, hiçbir hedefi yok, hiçbir şeye karışmasınlar.
Hiçbir hedefi yok.
Bir, biz bunları rahat bir şekilde yönetelim. Devletten de isteğimiz bunun derneklerinin, vakıflarının kapatılması, sosyal medya platformlarının filtrelendirmesi, dizi ve filmlerin filtrelendirmesi.